Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl tuzak yapılır onu göstereceğim. Umarım videomdan zevk alırsınız ve videomu baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yapacağım. İlk önce malzemelerimi burada görüyorsunuz envanterimde. Hemen şuradan sen şöyle bir çekeyim. Tabii ben bu tuzağı yapacağım. İkinci bölüm gelmek istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu benim yeni kanalım. Bu kanalda artık içerik üreteceğim. Şöyle tam ne zaten şöyle güzel hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Şu şekilde. Benim gibi siz de güzel bir şekilde arkadaşlar tuzak, yani tuzak diyorum, özür dilerim. Gizli yere yapabilirsiniz. Sen de bir çık oradan. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle kıracağım biraz. Kırmamız lazım arkadaşlar bunları benim gibi. Siz de kırın ki tuzağı güzel bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle. Evet, tamamdır. Şöyle şöyle kazdık mıdır? Tamamdır arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle güzelce gidebiliriz arkadaşlar. Seni de bir şöyle koyayım. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Zaten hepsini kırmaya gerek yok.
Kısa bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Tabi siz bu kadar küçük yapmayacaksınız. Büyüteceksiniz siz. Zaten orasına ben karışamam. Kendi kafanıza göre yapın arkadaşlar. Sadece ben gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar her bir tarafına şöyle tabela koyuyorsunuz. Şöyle arkadaşlar. Koyun tabelaları. Şöyle. Şunu da kır. Şuraya koy, tamamdır. Umarım şimdi olur arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Lavı koyuyorsunuz. Şöyle koyulmuyor mu? Bir dakika ya. Bir yanlışlık var ama anlamadım. Çözeceğiz, sıkıntı yok. Şurada bir lav koyalım arkadaşlar. Aman pardon arkadaşlar. Tabela. He, tamam şimdi anladım arkadaşlar. Şöyle olması lazım. Arkadaşlar şöyle çifte basıyorsunuz. Uzun zamandır tuzak yapmıyordum. O yüzden unuttum. Şimdi nasıl oluyordu ya? Arkadaşlar aslında biliyorum. Bunların ortaya bir tane daha gelmesi lazım. Bu kadar oluyor. Yani o zaman sanırım arkadaşlar Açacağız, evet. Bir tık daha açmamız lazım arkadaşlar. Zamanınızı alıyorum, özür dilerim ama işe yarayacak, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Her şey kontrolüm altında. Şuraları hızlı şekilde kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle kırıyoruz. Kır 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 kır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şöyle şuraları tabela ekliyoruz arkadaşlar. Dur. Şöyle arkadaşlar. Tamam, bırak bir şeyini. Şöyle arkadaşlar. Şöyle koyduk mudur? Şimdi umarım olmuyordur. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde siz de yapacaksınız. Çifte basıyorsunuz arkadaşlar. Şurada çift tuşuna, eğilme tuşuna, şuradan tabelanın üstüne tıklıyorsunuz ve bu şekilde yapıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Umarım siz de yapabilmişsinizdir arkadaşlar. Konuşamadım, özür diliyorum. Buraya da koyulmuyor zaten. Şöyle bu şekilde olması lazım. Umarım şimdi olur arkadaşlar. Çünkü bir blok eksik. Onu biliyorum. Şimdi bunu nasıl koyacağız? Şöyle arkadaşlar. Aslında ben yanlış yapmışım. Şimdi bu tabelalar en üstte olmayacak arkadaşlar. Bir tık aşağıda olacak. O yüzden yükseltiyorum ben. Sizin hiç yükseltmenize gerek yok. Hemen şöyle yükselteyim arkadaşlar. Buraya güzel bir görünüm de vereceğiz. Şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde basit bir şekilde arkadaşlar tuzak yapabilirsiniz. Umarım siz de yapmışsınızdır. Size güveniyorum. Yaparsınız arkadaşlar. Çok basit bir şekilde zaten. Evet arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ben hayatta kalma modundayım. Burada öleceğim. Nasıl geçeceğim yani? Arkadaşlar ana şekli burada yapıyorsunuz. Sonra evet şuraya tabelaları koyuyorsunuz.
Koyun arkadaşlar tabelaları. Gelin şuraya. Karşısına da koyun. Aynı şey arkadaşlar. Aşağısına yapıyorsunuz. Şöyle. Bir tane daha koyabilir miyim? Hayır. İlla eğilmem lazım. O yüzden arkadaşlar şöyle koyuyorum. Sen de koyul şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi basit yapıyorsunuz. Çok kolay. Şu şekilde. Tamam dur. İşte tabelaları bir de dokunmasak iyi olacak. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir hayatta kalma moduna geçeyim. Ölmeyeceğim. Zaten şunu düzelteyim. Tamam dur. Evet arkadaşlar, şöyle hemen geçiyorum hayatta kalma moduna. Şöyle geçtim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bakın. Aşağısı lav olmuş. Öleceğim ben. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ölsem de bir şey yok. Zaten şuradan hemen bir yaratıcı moda geçeyim arkadaşlar. Benim orada büyük bir hata yapmışım arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Şimdi şöyle. Neredeydi ya o? Evet arkadaşlar, burada tekrardan benimki de sizinki gibi olmayacak arkadaşlar. Yanlışlıkla alta lav koymuşum. Bu arada sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Biraz hastayım arkadaşlar. Geçmiş olsunuzu alırım. Şuradan hemen bir lav kovası alıyorum. Kova işte, ne fark eder. Şuradan Görmüş olduğunuz gibi hemen lavı giderdim arkadaşlar. Böyle basit bir şekilde yapabilirsiniz. Tekrardan hayatta kalmaya geçeyim arkadaşlar. Bu sefer ölmeyeceğim. Çünkü alttaki lavı temizledim. Şöyle arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu şekilde siz de benim gibi tuzak yapabilirsiniz. Videom hoşunuza gittiyse aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açın ki videolarımdan hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Umarım videoma keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere. Bay bay.